Bu 13 yaşındaki çocuk babasının rahatsız edici sırrını öğrendikten sonra ortadan kayboldu. Dylan Redwine, Eleni ve Mark'ın en küçük oğluydu. Ayrılmadan önce 18 yıl evli kaldılar ve oldukça zorlu bir boşanma dönemi geçirdiler. Dylan'ın anne ve babası birbirlerinden yüzlerce mil uzakta yaşıyorlardı. Dylan annesiyle birlikte yaşıyordu ve babasından uzak kaldığı için de mutlu görünüyordu. Çünkü dürüst olmak gerekirse babası berbat bir insandı. Ama Mark'ın çocuklarını ziyaret etme hakkı vardı. Şükran Günü tatilinde Dylan uçağa binip babasının yanına gidecekti. Dylan gitmeme konusunda kararlıydı. Annesine yalvarıyordu. Lütfen beni babamın yanına gönderme diyordu. Ancak yasalar gereği gitmesi gerekiyordu. Annesinin de yapabileceği hiçbir şey yoktu. Dylan'ın bir de abisi vardı. Abisinin ismi Cody. Cody ona ziyaretinde katılmayacaktı. Bu yüzden de gitmek istemiyordu. Abisinin onunla birlikte olmasını istiyordu. Yani Şükran Günü'nde Dylan ve babası baş başa olacaklardı. Dylan o uçağa bindi ve babasını ziyarete gitti. Ve birkaç saat içinde Dylan Redwine ortadan kaybolacaktı. Dylan babasının evine geldiği gün hemen başka bir arkadaşın evinde uyumak istedi. Ancak buna babası izin vermedi ve o da ertesi gün sabah 6.30 için arkadaşıyla ilgili planlar yapmaya başladı. Çünkü o evden bir an önce uzaklaşmak istiyordu. Evde fazla kalmak ve babasıyla fazla vakit geçirmek istemiyordu. Ama ne yazık ki Dylan arkadaşıyla yaptığı bu planları hiçbir zaman gerçekleştiremedi. Babası Mark ifadesinde sabah 7 civarında uyandığını iddia ediyordu. Uyandığında oğlu Dylan hala kanepede uyuyordu. Bu yüzden dışarıdaki işlerini halletmek için evden ayrıldı ve saat 11 civarında eve geri döndüğünde oğlu gitmişti. Olta takımlarından biri kayıptı. Ayrıca Dylan'ın cep telefonu ve kitaplarının olduğu çantası da ortada görünmüyordu. Televizyonda da Dylan'ın izlediği çocuk kanalı hala açıktı ve ön kapıda ardına kadar açıktı. Bir süre sonra Mark oğlunu kaybettiğini söylemek için eski karısını aradı. Dylan kendi kaçmış olabileceği ihtimaliyle kayıp olarak bildirildi. Ama Dylan'ın annesi oğlunun kaçmış olamayacağını söylüyordu ve aslında birinci günden itibaren eski kocası Mark'tan şüpheleniyordu. Ve bu şüphelerini destekleyecek çok önemli noktalar vardı. Her şeyden önce Dylan balık tutmayı sevmiyordu. Hatta balık tutmayı bilmiyordu. Şimdiye kadar hiç balık tutmamıştı. Bu yüzden olta takımıyla gitmiş olma ihtimali annesine hiç mantıklı gelmedi. Ayrıca Dylan artık çocuk kanalı izlemiyordu. Öyleyse neden TV'de açık olsun ki? Dylan artık 13 yaşındaydı ve yıllardır çocuk kanalı izlememişti. Bu noktada babasının oğlu hakkında yeterince bilgi sahip olmadığı da besbelliydi.
Ayrıca Dylan çoğu genç gibi telefonuna çok düşkündü. Devamlı arkadaşlarıyla yazışırdı. Ancak kaybolmadan önceki geceden beri telefonda hiçbir hareketlilik görünmüyordu. Dylan kaybolduktan aylar sonra aile Dr. Phil'in programına katıldı. Bu Müge Anlı tarzı bir program ve bütün aile bu programa çıktılar. Ayrıca program YouTube'da var. İsterseniz bakabilirsiniz. Programda konuştukları her şey baba Mark'ı işaret ediyordu. Dr. Phil Mark'a yalan dedektörü testini teklif etti. Ancak Mark bunu kesinlikle reddetti. Yalan makinesiyle görevli kişi ilk defa çocuğu kayıp bir kişinin yalan makinesine bağlanmayı reddettiğini gördüğünü söyledi. Bu da insanların onu suçlu görmesi için büyük bir neden oldu. Hiçbir ipucu yoktu ve dava yavaş yavaş unutuluyordu. Dylan'ın babasının evinin yakınlarındaki ahşap bir alanda kalıntılar bulunana kadar. 13 yaşındaki Dylan Redwine öldürülmüştü. Dylan'ın kanı babasının oturma odasının her yerinde bulundu. Oturma odasının Dylan'ın hayatını kaybettiği yer olduğu düşünülüyordu ve Dylan kendi babası tarafından parçalanmıştı. Eminim bu noktada hepiniz hangi sebeple bir babanın bir oğlunu öldürmüş olabileceğini merak ettiniz. Bir baba oğluna bunu neden yapar? Bunun için bir sebep vardı ve eminim siz de duyduğunuzda buna inanamayacaksınız. Hayal edebileceğinizden çok daha fazla rahatsız edici ve iğrenç bir sebep. Mark yıllar sonra oğlunu öldürdüğü için tutuklandı. Tutuklandığında duruşması 10 kez ertelendi. Dylan annesi için bu gerçekten çok zor bir durumdu. Çünkü duruşmanın bir kere bile ertelenmesi çok zorken 10 kere ertelenmesini düşünün. Çok uzun bir zaman. Ancak sonunda Mark tüm suçlamalardan suçlu bulundu ve 48 yıl hapis cezası aldı. Şu an kendisi 60 yaşında. Bu da ömür boyu hapis cezası anlamına geliyor. Peki Mark neden çocuğunu öldürdü? Babasının pis bir durumu vardı ve Dylan bu durumu babasının yanına gitmeden önce öğrenmişti. Ve abisi Cody'ye bunu söylemişti ve abisi Cody de babasıyla yüzleşti. Dylan babasının bilgisayarında çok rahatsız edici görüntüler bulmuştu. Bu fotoğraflarda Mark makyajlıydı. Üzerinde kadın iç çamaşırları vardı. Ayrıca burası mide bulandırıcı, iğrenç ama hani söyleyebileceğim şekilde söyleyeceğim. Bebek bezi giyerken ve bebek bezinden dışkı yerken görüntüleri vardı. Bu fotoğraflar sosyal medyada var. Hani bakmak ister misiniz? Yani ben koymadım, paylaşmayacağım. Çünkü ben de bakmadım yani. Çünkü çok iğrenç. Hafiften böyle bir gözüme ilişti. Bence bakmayın derim ama Yine size bırakayım. Dylan bu fotoğrafları gördüğünde babasından tiksindi ve telefonuyla bilgisayardaki bu fotoğrafların fotoğrafını çekti ve abisi Cody'ye gösterdi. Polise göre Dylan öldürüldüğü gün muhtemelen bu fotoğraflar yüzünden babasıyla yüzleşti. Hani sen bunları abine niye gösterdin, niye benim sırrımı ortaya çıkardın diye babası kendisine çıkışmış olabilir. Belki babası bu görüntüleri ifşa edebileceğinden korktu. Çünkü hepsi Dylan'ın telefonundaydı. Bu da Dylan'ın telefonu neden bugüne kadar bulunamadığını gösteriyor. Bu arada telefonu hiçbir zaman bulunamadı. Mark zaten öfkeli bir insandı ve bu konu hakkında da öfkeye kapıldı ve oğlunun canını aldı. Polis bu şekilde düşünüyor. Mark bugün hala masum olduğunu savunuyor ve fotoğrafların Photoshop olduğunu iddia ediyor. Ancak fotoğrafların Photoshop olmadığı ve kendisini çektiği zaten ispatlandı. Evet, gerçekten iğrenç ve Dylan için çok üzücü bir olaydı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.